Evet arkadaşlar, şimdi de deste bozarak bölme yapacağız. Bunu biraz daha iki basamaklı bir sayıyla yaptım. Daha iyi anlaşılsın diye. 15'i 3'e böleceğiz. 3'ü tabii 3 birime ayırarak yapıyoruz bunu. Şimdi önce tabii ki onlar basamağından başlıyoruz. Onu 3'e ayıramayacağımıza göre, bir tane onluk olduğuna göre bu onluğu 10 tane birlikle bozduruyoruz. Birliğe dönüştürüyoruz. Bunu birliklerin altına yerleştiriyoruz. Ve şimdi eşit bir şekilde dağıtımını yapacağım. Bir birlik. Evet. Evet. Bu marka işleminde çok dikkatli hareket etmek gerekiyor. Yoksa aslında hiç kesinlikle yanlış bir sonuç çıkmaz. Yaptığımız en ufak bir dikkatsizlikte sonuç yanlış olabilir ama. Evet, tek birimden okuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 15 bölü 3, 5.